Günaydın.
Yere koyuyoruz ya.
Günaydın. Selamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün e, bahçemizdeyiz. Hatay'dayız. E, güzel bahçemizde ve vazgeçemediğimiz bahçemiz.
Etrafı göster şöyle.
Ne kadar çileli, çile, çile çekmeye geldik. Ama ne kadar çile olsa da yine de güzel. Ama, ama gerçekten çok zor.
Görevimizin başındayız.
Çok zor. Anlatamam çünkü artık vücudum iflas etmiş. Ee, nasıl kıpırdasam yürüyemiyorum. Ama yine de buradayız. Alafrangayı e, şey, affedersiniz tuvaleti daha yapmadık. Ne zaman yapacak bilmiyorum. Ama ben gerçekten çok kötüyüm. Ama beni kimse fark etmiyor. Ben ne durumda olduğumu.
Pazartesi yapsın baba.
İnşallah. Aç. Ha, bunu ben ha, açtım. Dur. Şimdi ben tamam ocağa koyuyorum. Bugün ne yapacağız biliyor musun kahvaltıda? Gitmeden önce patateslerimiz vardı. Şimdi baktım patatesler bozulacak. Onun için yapmak zorunda kaldım. Ee, ekmeğimiz maalesef ekmeğimiz değil.
Ekmeğimiz var mı? Çok güzel.
Buyurun. Fatma buyurun. Hı.
Onu kırayım ya.
Ekmeğimizi ha, ekmeğimizi yapmıştık.
Tandırımız olsaydı şimdi böyle yapardık bir kilo ekmek.
Ha.
Bir kilodan yani.
Bir kilo ekmek mi olur?
Hayır, bir kilo undan. Yani üç kilo undan ya da.
Ya olur da ama niye insan hani ha yani al dersin.
Aynen.
Ha. Kırma kırma niye elini acıtıyorsun?
Olmuyor işte.
Olur nerede olmaz? Ha bak. Bak orada var. Bunu da koy. Ha şunu. Şunu kırabilirsin mesela. Al. Şunları bak. Şu şu.
Tamam yeter ya, şişesi yansın da.
Ben yeter yani hani o yakacak kadar şey getirdim.
Ağzına kadar doldu.
Bak şurada yanında da bir tane var. Fatma. Şu şu odunu al orada.
Ee, tamam tamam yansın da.
He. Hiç kış, kış olmazsa da burada. <laughs> Hep dışarıda istediğimiz gibi hareket ederiz. Mesela çadırdakiler şu an kolay tabii ki ama yarın kış oldu mu gerçekten çok zor yani. Burası da çok zor. Şu an hani tabii ki teşkilatımız olmadığı için zor. Ama evimiz e, düzgün olsaydı, yapılmış olsaydı zor değil. Ev, normal ev olurdu. Ama çadırdakiler yarın ne kadar şu an kolaysa, tabii ki kolay değil, yine de zor. E, ister istemez çadırlar sıcak.
Yazın daha kötü.
Ee, yazın da çok kötü sıcak olduğu için ama insanlar en azından daha rahat. Hani dışarıda oturabilir, e, rahat hareket eder. Sıkıntı yok yani, sadece sıcak. Ama yarın kış, kış geldi mi Allah yardımcıları olsun.
Zaten kış gelmeden çadırdakileri konteyner almaya çalışıyorlar.
Ama zaten dediğin gibi kış gelmeden e, şey yapacaklar.
Hmm.
E, konteynere taşıyacaklar.
Çoğu alınmış.
Zaten çoğunu taşıdılar şimdi.
Hmm.
Ama Allah yardımcılar olsun. Hepimizin yar ve yardımcımız olsun.
Aynen. Hmm.
E, kolay mı? Kolay değil ama buna da hamdolsun. Şimdi ben patateslerimi şuraya <coughs> aldım.
Bu sefer bol koymuşsun, şaşırdım.
Şimdi bu koydum da rahat kızartayım diye.
Hı. Aynen.
Ee, şimdi evde olsaydı kesinlikle kızartmaya yanaşmıyorum ben.
Aynen.
Çok huzursuz oluyorum. <laughs> Ama burada dışarıda olduğu için <laughs> sıkıntı, sıkıntı yok yani.
Rahat. Ah. Sabiye teyze aradı.
Şimdi sabah mı?
Hı.
Yağımız maşallah kaynamaya başladı. Bismillah.
Çok koyma da anne, rahat pişsin diye.
E tamam da ha, bu kadar.
Tamam yeter. Aynen.
Ama babacığın böyle şey ızgara şey getirmemiş oradan leğenden ya da siz artık süzgeçli kaşık olması lazım.
Vardı sanki.
Ne?
O bize lazım. O.
Süzgeçli kaşık.
He, bir de şey maşada olabilir ama süzgeçli kaşık bize lazım. Ee, ne diyor Samiye teyze?
Dün buradan geçmişler.
Ay, aslında aklımdan geçti biliyor musun?
Dedi ki getirecek birini bulursam geleceğim dedi.
He?
Beni getirecek birini bulursam geleceğim dedi. Bunda çay içmek daha güzel oluyor.
He, daha lezzetli. <laughs> Ama bizim hep şey, hep çaydanlıklarımız, demliklerimiz iki katlı. <laughs> İki katlı.
<laughs>
Babam diyor ki bunun da mı kapağı yok? E yok yani, yapacak bir şey yok.
Bizim de pencere açık kalmış, boğazım ağrıyor.
Canım onlar böyle biz biz şey yaparken ay bugün bir rahat yattım ya.
Soğuk muydu gece? Çok sıcaktı. Açtık bütün pencereleri.
Ne?
Ondan sonra uyumuşuz. Buz gibi. Benim boğazım ağrıyor.
Gerçek.
<laughs> Sesim, sesim bile değişti.
Benim de buram aa damar sızlıyor bak bura boğazım sızlıyor.
Ama çok pis kokuyor ya.
Aman yavaş. Hangisi?
Çam.
Ya o ya o de şey e, ne yapak haydi kızım? Şey gözüm burnumuza gelmesin de.
Şey, ondan sonra işte e, baba orayı sularken akşam oldu. Güneş battı böyle, hava kararmaya e, daha başlamadan sivrisinekler beni böyle elbiselerimin üstünden başladılar böyle.
Aynen ya, o nasıl şey ya?
Ama insan, insan gerçekten çıldırıyor. Çünkü bu sivrisinekler çok zehirli. E, buranın mesela ısırıyor ya, bütün kolun kaşınıyor.
Hı hı. Aynen.
Çünkü e, bence şey e, mikrop mikrop yayılıyor.
Çok pisler. Nereden geliyor Allah bilir. Aynen.
E, ondan sonra işte e, o saatten sonra çay yaptık gece yemekten sonra. Biliyorsun şey dün e, erken yemeğimizi yedik çok şükür.
Hı.
Aydınlık, karanlık olmadan.
Annemle çay keyfi yaptık.
Ondan sonra çay demledik, semaverdi. Oraya yemek maalesef e, semaveri yakarken çektim. Ama içerken çekemedik çünkü bayağı geç olmuştu. Ondan sonra işte e, bayağı ama saat kaçtı bilmiyorum. Kaç, kaç gibi?
Yattığımızda mı yoksa içtiğimizde mi?
Yok içtiğimizde.
Saat on falandı. Ben çünkü yukarı çıktım on iki idi.
Hı.
Hı.
Saat on, on bir, on bir gibi yani biz e, çay e, aşağıda çay keyfi yaptık kızımla.
Hı hı. <laughs>
Ama gerçekten çok güzel oldu. Hala onu unutmadım yani çok memnun kaldım. Zevk aldım.
Ben de canım.
Hem çay güzeldi hem de sohbet de güzeldi. Bir de sivrisinek bizi rahatsız etmedi. Neden? O saatte aslında rüzgar vardı.
Rüzgar vardı değil mi?
Hem hava serin hem rüzgar vardı. Onun için sineği tutmuyor yani. Bir, belki bir tane falan vardı. O da ben ayaklarıma şey sürmüştüm.
Ama ısırmadı.
İlaç sürmüştüm. Burada ayaklarım e, maşallah salmışlar. Salmışım onları her yere. Süzgeçli bana getirecek misin?
Terliğini göstereyim mi anne?
Süzgeçli.
Terliğini göstereyim mi?
<laughs> Vallahi burada var ya, her şey mümkün.
<laughs>
<laughs> Vallahi bu şekilde o gün işçiler buradaydı, ustalar hepsi buradaydı ve ben bu şekildeydim böyle geziniyordum. Şimdi ben ben onun farkında bile değilim. Hani umursamıyorum. Ama ustalar ne diyordur acaba? Bu kadın <laughs> niye böyle giyinmiş?
Görmüyorlardır ki.
Görmüşlerdir bence. Şimdi baba şey getirecek bize. Süzgeçli kaşık inşallah. Bak patatesler hiç kıpırdatmadan piştiler maşallah.
Hmm. Öyle oluyor ama rahatsa böyle bak rahat olunca çok güzel pişiyor.
Ha, bir de yağ eğer bol olursa tabii ki.
Aynen tabii ki.
Ha, yağ bol olursa. Şimdi dün Adana'dan e, pazara geçtik. E, biz hani vazgeçilmez Adana'mız. Ben Türkiye'nin Türkiye'nin her yeri güzel. Her yerini seviyorum gerçekten. E, Türkiye'm için her zaman duygulanırım ben. Çünkü gerçekten çok seviyorum. Ee, Adana'ya tabii ki alışkın olduğumuz için, alıştığımız için
Ama Adana'nın da her pazarı güzel değil şimdi. Kenan Evren pazarı.
ha, bizim e, olduğumuz semtte iki pazar, o pazar çok kaliteli bir pazar.
Herkes bilir zaten.
Ee, oradan geçtik alışverişimizi. Getir getir.
Bir de şöyle kayık tabak vardı böyle. Şey, e, ver ver onu bana çünkü lazım. Attı.
Bir şey diyor.
Hamdi.
Anlamadım.
Bismillahirrahmanirrahim. İşte burada kızartma isteyeyim benden. Burada kızartma yapak. Ama evde kimse benden kızartma bence istemesin. Yani kusura bakmayın. Bak burada hiç sıkıntı yok mesela.
Aynen.
<laughs> Hatta zevk alıyorum bile.
Sıçradı derdi yok.
Hatta zevkli bile.
Aynen.
Burada balık bile kızartabiliyor. Oo.
<laughs>
<laughs> Kesinlikle balık ama balık yok. Bayram geliyor ya.
Hmm.
Yok. Şimdi bir kere yesek bu sefer şey e, canımız et istemez. Yani bayramda kurbanda mutlaka et, et yiyeceğiz yani. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tu'assir. İsmail'im gelsin. Patates kızartması yesin değil mi kızım?
Hı hı.
Bu aslında etrafına karton da koysaydık.
Hmm.
E, takipçilerim demişler ki Lamia Hanım e, hem e, tahta eve yaklaştırmayın hem de e, kartonun içine koymayın. Hani e, yangın çıkabilir. E, kerpiç koyun demişler böyle.
Ee, mantıklı.
Evet mantıklı ama işte bunu yapmak lazım. Gerçekten yapmak lazım. Çayımız kaynıyor. Orada su var biraz. Ben onu gidip getireyim. Şunu yıkayacağım çünkü. Ben patatesi koyacağım ya buraya.
Hmm.
Onun için şey nemlenmesin diye ıslak olmasın. Bu hazır su değil ha, bilginiz olsun.
Neden?
Ay bu hazır su değil, bu şey.
Ha, şey yıkamak için.
He, ben dün abdest almak için doldurdum. Onun için. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Patlıcan da yapacağım. Patlıcanlar harikaydı. Adana. Harikaydı.
Keşke dolmalık alsaydın anne.
Ay aklımda keşke dolmalık ama kızım şey yapak mı?
Ne?
Ee, <clears throat> zeytinyağlı bir yaprak da toplayak.
Hı.
Zeytinyağlı ne güzel mis gibi yaparız.
Sen şöyle bir kilo yeter bak.
Nasıl yani?
Tabii de alsaydın.
Tamam da ama ben dedim hani yapamayız belki.
Alsaydın.
Arzum aslında biraz seçtim şey.
Üç tane kilo alsaydın.
Böyle bak. Aynı boyda da düşünmedim dolmayı da şey dedim karnıyarık falan belki şey ya. Hani yapıyor ya.
Hı.
Hemen bayıldı. <clears throat> Ama bunlar da şey yapabiliriz. Dolma da yapabiliriz bak. Şunlar mesela.
Alsaydın keşke.
Şunlar.
O burada yapmak için beş lira var.
Adana'nın he, Adana'nın patlıcanı meşhur gerçekten.
beş T L.
Bak. Şu büyükleri şimdi kızartacağım.
Güzelim Adana. Antakya'yı da çok seviyorum ama Adana yani her şey yeri başka yani. Adana güzel, Antakya güzel, Konya çok güzel. Ne demişler?
Gez dünyayı, gör Konya'yı.
Gez dünyayı, gör Konya'yı.
<laughs>
İnanın ki maşallah, subhanallah, hani daha gezmediğimiz halde Konya'yı ama Adana, işte Konya'mız gerçekten çok güzel.
Daha göremedik ama. <laughs>
Çok asil Konya. Kim ne derse desin.
Hatay olmasa orada yaşardım ben. Yaşayabileceğim ikinci yer.
Ha? Bunlar dolma için kalsın. Yeter değil mi bize?
Hı hı.
Şunu da kaldırık mı?
Hı hı.
Şimdi burada patlıcanları soymayacağım, bu patlıcanları yıkayacağım. Soymayacağım.
Ya bembeyaz patlıcanlar ya.
Hmm, çok güzeller var.
Çok güzel.
Hatta bunun rengi daha farklı.
Hı.
Ben gidip yıkayayım geleyim bence. Orada daha sağlıklı. Heh. Biz yokken bütün topraklar biliyor musun? Kupkuru olmuş her yer.
Hı, çünkü çok sıcak.
Kupkuru. Ama bahçemize çok sevindim. Mutlu, ben çok mutlu oldum. Çünkü bahçemiz çok güzel.
<laughs>
Maşallah. Öyle göster bahçemizi. Maşallah desinler. Takipçilerim, takipçilerim maşallah desinler. Maşallah, subhanallah.
Dün çektik zaten.
Aslı gittiğimizde nasıldı?
Hiçbir şey yoktu. Hiç daha büyümemişti.
Nasıl yeşillikler azıcık gözüküyordu.
Hmm.
Şimdi buradan bile biz yandan çekiyorduk gözüksün diye yandan.
Aynen.
He? Bir de orada yaprağımız var. Sıkı yapraklar çok güzel. Bu oradaki hani yaptık ya. Yine çok güzeldi ama bir hafta bir hafta bundan da yapak.
Yaprak ben sevmiyorum. Bu daha güzel.
Bir hafta bekle.
Biber de alırız gerekirse biraz.
Bir hafta bekledi. Ondan sonra yaptık. Ama bunlar taze taze hemen koparıp hemen yapak daha lezzetli olur.
Yani bu, buranın patlıcanını göstersene içini.
Hangisi? Şey, bu işini tamam göstereceğim.
Patlıcanı. Hı. Çekirdeksiz bizim patlıcanımız.
Buranın patlıcanı gerçekten yani buranın ve Adana'nın. Adana'da daha çabuk bence yetişti patlıcan.
Bence bu Akdeniz'de. Yani Antalya'da falan var mı acaba?
Aa, evet.
Bembeyaz.
Patlıcanın güzelliğine baksana.
Çok güzel.
Maşallah, subhanallah.
Nuriye giderken alalım mı bunu?
İnşallah alırız.
Alırız inşallah he.
Ne?
Patlıcan.
Konya'ya gidince diyor alak diyor patlıcan. Adana'da.
Oradan da niye?
Perşembe veya Cuma'ya getirmemiz lazım dönüşümüzü.
Çünkü şimdi Adana'da yetişti şey patlıcan. Yani Adana'da belki başka yerden geliyor ama Adana, Adana'nın patlıcanı bence
Pazartesi dönüyoruz mu?
Pazartesi mi?
bu. Bence yetişmiştir.
Salı pazar var mı orada?
Adana'nın patlıcanı çok çok güzel.
Pazartesi günü de var.
Tam mı pazartesi?
Pazartesi nerede var?
Hı?
Pazar günü, pazar günü. Pazar günü, pazar günü gidersiniz şey çünkü pazar günü şey son gün ya şey bayramın.
Pazar mı bizim?
Hı.
Ben otobandan karşılaşacağız.
Pazartesi son gün.
Pazar günü şeyde var. Özal'da var.
Siz kıl biberleri kızartayım size. Sever misiniz?
Kıl biber var mı?
Almıştım Konya'da.
Hı. Çok güzel olur.
Ya sanki eskiye benziyor.
Hı? Şu güzel bak abla.
Neyse.
Şu şu top gibi var ya bu bu.
Ne bir
Hayır canım bak bak. Şu şu bence güzel şu. Şu şu. Şu var ya böyle.
Tamam karpuzlar alalım şimdi. Patates şimdi bir şey kadar.
Aslı bak şeye yanmazsın.
Şu üstteki, ben üsttekini beğendim.
Sesle. Hangisi?
Bak üstte sadece sapı gözüküyor.
Bak şu şu güzel. Şu şu.
Ha, bu güzel.
Benim size sapı var ya.
Belki o da güzel ama şu da güzel bak.
Bak ben. Bak şu. Bak ne şu.
Ha bir de şu da güzel bak şu.
Hmm.
Gördün mü? Şu muydu? Bakayım hangisiydi?
Biraz çamura basma.
Şu bence. Şu şu şu.
Hmm.
Bak görüyor musun? Ya. O da olabilir ama şu da şey gözüküyor. Adam niye gelmiyor?
Usta.
Ha.
Ezilmiş mi yoksa?
Bu bu. Yok bu güzel. Dikmiştik. Şimdi maydanozlarımız tekrar maşallah. Kurbana hazır olacak maşallah kurbana kadar. Şimdi bir de suluyoruz ya.
Hmm.
Gidince sulamadık tabii, gittiğimizde günden beri sulanmadı. Onun için yine iyi, çok şükür yine bir şey yok.
Anlamadım.
Yarın kahvaltıya semizotu toplayalım.
Ha, nerede?
Sağ, aha. Bak.
Çiçekleşmiş ama.
Bu bir, bir şey olmaz. Biz yapraklarını alacağız.
Hmm.
Sulanmamış ya, onun için bu böyle oldu. Hadi gel. Şunlar bak. Bir de roka var. Bak rokalar nasıl büyümüş görüyor musun?
Hmm.
Gittiğimde ektim rokayı bak. Büyümüşler. Ne kadar sıcak. Susum sıcak. Ateş. Hı.
İçerideydi.
Yok ya, vallahi sıcak. Bak haşlandı. Haşlandı bunlar.
Evet. Demlemiş.
Demlemiş mi?
Hı hı.
Bu daha güzel bunun. Hı. Hı. Şimdi karpuzumuzu karpuzcu bekliyor. Eğer beyaz çıkarsa geri alacak. Ama kesin şey beyaz çıkmayacak.
<laughs> Güvendiğine göre.
Garanti veriyorum ben size. Çünkü ben seçtim bu karpuzu.
Ay.
Ama bir inşallah beni utandırmaz. <laughs> Ama eminim çok güzel karpuz.
Yok yok güzel. Bir tane video izlettim ya sana, oradaki karpuza benziyor.
Karpuz.
<laughs>
Karpuz tam kıvamında bir karpuz.
Hmm.
Şöyle keselim. Dur.
Dik mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Karpuz kesmek ustalık lazım.
Bir de böyle bir karpuz.
Çıtır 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 çıtır. Çıtır çıtır bak. Oo.
<laughs>
Çok güzel.
Önce bir tadına bak anne, ondan sonra güzeldi.
Karpuz. Oğluma tattırak onu.
Kabuğu kalın ama.
E, o, he, kalın kabuklu. Olsun.
Ben böyle karpuz şeyini sevmiyorum.
Ne?
Pütürlü oluyor ya.
Ha, bu pütürlü
Şekerlenmiş
Pütürlü mü bu?
değil.
gibi.
Pütürlü değil bu.
Ha.
Bu pütürlü değil, tam kıvamında bir karpuz anne.
Yalnız güzel taze şey yani hmm, eskimemiş. Şurası sanki biraz.
Eskimemiş. Hayır hayır. O şey tarafı ya, beyaz toprak tarafı.
Hmm.
Şu bozmayız karpuz, bozmuyor.
Güzel o zaman. Eşitlik herkese. Annem böyle işte adalet timsali. Çok iyi.
Kabuğu sanki kalın ama.
Hmm, kalın kabuklu.
Ama çok güzel tadı.
Kalın kabuklu ama karpuz güzel.
Tamam.
İnşallah ezilmem. Burası ezilme var birazcık.
Olsun.
Karpuzlar da hepsinde.
Oluyor.
Şeye koyun bence. Buzdolabına koyun. Kalın kabuklu sadece.
İsmail ekmeğimiz yok.
Ee,
Ay ekmek.
Ekran nasıl abla?
Şu şeyden gitsin İsmail alsın gelsin. Aslı bence sen uzaklaş kızım. Yakınında oturma.
O yenmez ya böyle.
Hı?
O yenmez o yavaş gitmez. Ekmek kim almış?
Şu poşeti alabilir miyim kızım, çöpü yere atmayalım diye. Karpuz nasıl? Sıcak daha ama yine de
Güzel.
Ama yavaş yavaş geçiyor biraz böyle.
yani geçmemiş ama yani tabii ki.
Az kaldı geçiyor.
Ama karpuz yani yine kıvamında güzel.
Keşke oradan alsaydım şuna bakayım.
Nerede aldın?
Bizim orada o arada bir tane şey yok. Bizim çok market.
Ya oradan getirmek bir sürü mesele. Oradan getirmek.
İşte araba yoktu işte. Onun yoksa ben
Bu eski su değil mi?
İçme suyu.
taptaze burada var ya daha
Bu eski su.
Evet.
adamlar yeni toplamış herhalde. Taptaze böyle kocaman üç doksan beş.
Ee, ee ne kadar? Allah Allah. Maşallah. Şu tabağı alabilir miyim? Aslı şuna koyak bence. Ver kızım. Bir de peçete ver koy içine. Şunu al Arzu.
Sarımsakları yapmayacağım mı?
Yapacağım. Öyle değil yavrum. Öyle koyarsa hıh, böyle koyak bence. Hayır.
İçindekine şey değil mi? Akşam öbürlerin içine. Burada şey var.
He, bunun içinde şey var. Öyle yapalım. Bu şeye olur işte bak.
He.
Gerçi bunun içinde daha bir sürü yağ var. Orada sarı yağ var. E, sararmış ya, onu tandıra süreriz.
Bunun üstüne mi aktarayım bunu o zaman?
Efendim?
Bunun üstüne mi aktarayım?
Yok yazık, bunu önce şey bir şeye boşalt. Yağını biraz alak.
Aslı bardakları yıka da çay içecek ya.
Maşallah soğanı.
Şu çay kahvaltıdan önce.
Çay oldu. Ne kadar çok soğan, büyük soğan.
Hmm.
Maşallah.
Artık çayın oldu. Çay içebilirsin yani.
Bunlar biberlerimiz var bizim.
Acısız değil mi?
Evet. Adam diyor ki tohum alacağız. Yok. Tohum yok, şey alacağız. E, şetilini alacağız. Adam diyor ki acısız yok biber. Az acılı var diyor.
Allah Allah.
Hiç diyor siz biber şey kıl biber diyor acısız yok diyor. Ama bunun sarısı da var, yeşili de var bak. Değil mi kızım?
Hmm.
Baştan soğuk kokuyor ya.
Efendim? O oraya hepsini oraya boşalt. Hepsini hepsini.
Hepsini.
He.
Ya ne için bugün gelmiyor?
Ne?
Arka streç. O şampuan alabilir mi? Bana sakallarımı.
Ha, yapsana şöyle.
Kızım bana şey tabağı getireceksiniz. Adına?
Ne sen söyle?
İsmail. Şu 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 şeyden, şu cinsten ta- tabak böyle olacak şeyde kapının arkasında git bak. Git geç koş koş.
Metal tabak. Kayık tabak değil mi?
Yok kayık değil.
Yuvarlak. Tepsi gibi mi?
Ha küçük.
Onun yedek anahtarı var mı? Elinde mi kaldı?
Hadi. Sarımsak da çok güzel oluyor.
Sen burada on gün kalacaksın ya, ne yapacaksın?
Benim boğazımda böyle bir, ikide bir sızlıyor. Ben sanki soğuk su mu içtim acaba diye.
Gece de soğuktu ya.
Bismillah. Var ya.
Anne.
Gerçekten çok rahat. Heh.
Çekiyor musun?
Hı.
Çok rahat yatmışım gece.
Hmm, çok güzel.
Şey.
Gerçekten. E, hava ne, ne sıcak ne soğuk. Yani hiç hissetmedim.
Sinek yok mu?
O aslında güzeldi. Aslında biz rahatsız olmadık diye güzeldi.
Hmm,
Şöyle. Ha. Bismillah. Birazcık yağ koyacağım azıcık. Hı. Hadi sofrayı dizelim mi çocuklar?
tamam.
Şimdi sayın takipçilerim kahvaltımız hazır. Ee, kızartmamız. Yiyenlere afiyet olsun. Ee, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.